Bakalım, evet arkadaşlar, şimdi Ecem Hanım ne yapıyor ona bir bakalım istiyorsanız.
Aa, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma.
Evet Ecem Hanım, bugün ne yapacağız sizlerle?
Evet, Ela'ya ve e, çocuklarıma yemek hazırlayacağım. Bakın pazardan yeni bir şeyler almıştım. Ama onları nereye koydum bilmiyorum arkadaşlar. E, e, mutfağa bakmamız iyi olur arkadaşlar. Ne?
Evet.
Ela neredesin Ela?
Ela nerede? Altta olması gerek.
Allah'ım ya Rabbim, sen ne kadar yaramaz bir çocuksun ya.
Nereye kaçmış o Ela'ya?
Gel buraya. O çok yaramaz. Yürümeyi de biliyor ya.
Yatağın altına mı kaçmış Ela?
Ben bunu, evet, bıktım bundan uğraşmaktan. Gel bakalım. Hadi mutfağımıza gidelim artık.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
unutmayın. Yorum yapın arkadaşlar.
Evet.
Ee, istediğiniz bir challenge veya bir şey olursa yazmayı unutmayın, değil mi? Biz de yapalım ki siz beğenin.
Evet. Ay bunu nereye asalım arkadaşlar? Tamam, buraya asalım. Yok yok. Geri asalım. Geri bakalım. Buraya asalım. Hadi de dağıtmayalım. Arkadaşlar bunu hadi sandalyeye oturtalım.
Yemek hazırlayacak mısın bugün Ela'ya?
Evet. Çok çok acıkıyor. Bir de e, o yüzden çok ağlıyorduğu için ya hazırlayacağım tabii. Hop hadi. Bekle. Hop. Ay. Sana çok büyük geliyor.
El sallayın bakayım buraya bir.
<laughs>
Bu arada ne yapsınlar? Bizim gibi evde.
Evet. E, evde kal Türkiye. Hadi gel bakalım. Bakın malzemelerimiz burada. Hop, çok dağınık. Ben şunları şöyle hop, buna doldurayım, bekle.
Ne yapacaksın bugün Ela'ya?
Evet, pilav.
Kapı çaldı, hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, misafirimiz geldi.
Evet.
Bakın kim gelmiş misafir. Bunun ismi neydi?
Ee, Yağmur Nur.
Yağmur.
Bununki de Elanur.
Ne güzel.
İkisi beraber.
Ne güzel bir isim.
E çünkü arkadaşımın kızı.
Ne tatlı bir çocuk.
Arkadaşımın kızı da ondan.
Ha. Tamam, biz Ela'ya ne yemek yapacaktık?
E, bir e, e, pilav, çorba, kuru fasulye, nohut falan.
Sen de hep çocuğuna ya hep aynısını yediriyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun ya.
Tamam, o zaman başka bir şey ısıtalım.
Olur, fark etmez. Mercimek olur, başka bir şey olur.
Ver bakayım. Ya bakın dursun. Bunlar ikiz biliyor musun? Arkadaşımın kızı.
İkiz.
Arkadaşının kızıysa nasıl ikiz oluyor ki?
Yani be e, e,
<laughs> Tamam tamam hadi. Benziyorlar.
aynı aynı beraber doğdu. Aynı aynı doğdu arkadaşlar.
Aynı gün.
Evet, aynı gün.
Tamam hadi. Biz yemeğimizi yapalım.
O yüzden ikiz.
E, şimdi yapmayı bize say, ben böyle tutayım kamerayı.
Aa, biz ne yapacaktık? Heh, şurada sepetimiz var. Onu dolduracak. Arkadaşlar. Ay, benim tezgahım vardı. Tezgah burası da ben bunu e, bir şey yapmak için kullanıyorum.
Ocağımız. Burada bardaklarımız var arkadaşlar.
Evet.
Burada yemeğimiz var. Bir iki adet bardağımız var. Burada mutfak seti var. Bize tatı e, şey tanıt istiyorsan tekrar.
İki adet değil, burada çok. E, tanıtacağım.
Fırın. Herhalde.
Aa, arkadaşlar ne kadar varmış.
Burayı çekmeyi unuttuk. Fırın var. E, işte ocak var. Buzdolabı var. Ondan sonra bu bulaşık şey var. Makinesi var. Ee, başka da bir şey yok. Fırın tekrar var.
Evet.
İki tane fırın.
Gündüz arkadaşlar.
İki tane fırın var yani. O kadar bayağı e, herhalde yemek yiyor bunlar, değil mi?
Evet. E, şimdi e, gündüz olduğu için e, yumurta, patates, bir de menemen, e, şey bir de soğan kavurması kızarttım.
Menemen. Soğan kavurma.
Akşam olunca bakarız yani. Ay bekle.
Çok güzel duruyor bunlardan.
Evet ya. Şimdi yemek hazırlayacağız arkadaşlar.
Renkli renkli.
Evet. İlk neyden başlayalım arkadaşlar? Yumurtadan başlayalım.
Aynen yumurta.
Karışık veriyorum.
Yumurta kolay pişiyor.
Evet.
Ayarını açın.
Tamamdır. Ee, şimdi beş dakika ben bekleyelim. on dakika beş dakika falan bekleyelim arkadaşlar.
Bekliyoruz. Ben buradan sayıyorum.
İyi.
Bitti beş dakikamız.
Evet. Bitti.
Şimdi hazır yemek.
Kapatalım. Ay tuz koyalım. Tuzu, tuzunu unuttuk. Bekle.
Tuz nerede?
Ben...
Tuzluk.
Ay. Ya ben komşudan isteyeyim ya. Bizim tuzumuz istedi. Heh.
Komşu nerede?
E, komşu bu e, diğer tarafta.
Al gel, al gel o zaman.
Bardağım. Ay komşu tuz unutmuşum ya. Verir misin?
Ela.
Tamam. Ay, masada tuzumuz var.
Ecem hemen tuzunu istesin komşumuzdan.
Bir sürü.
Burada da yemek. Yumurta, melemen, soğan kavurması vardı. Bir de patates. Değil mi?
Evet.
Evet, Ecem'in burada ocağı var. Kapatayım mı altını?
Hmm, e, kapat kapat.
Şöyle kapatalım hemen. Kapattım.
Tamam şimdi e, patatesi koyalım.
Patatesi mi koyayım?
Evet.
Alayım şöyle.
Ay.
Bunu koyayım. Altını geri açıyorum. Şöyle koyayım.
Ay. Ay çok teşekkürler. Sana da çok verdim.
Açtık arkadaşlar. Ecem hadi bir yani bir komşu, tuz alacaksın yani komşudan.
Ya arada e, komşu tuzu e, bulam bulamamış da şimdi buldum.
Dur ben de yanına geleyim.
Ay çok teşekkür ederiz. Aa, bakın.
Bu da komşu.
Biz ay bir dakika ya. Ay bak bu komşunun kızı. O, onu da götürelim. Hadi.
Bunun ismi ne?
Ee, şey e,
Deniz mi yoksa?
e, Deniz. Deniz şey Deniz Nur. Hepsi Nur.
<laughs> Ben de
<laughs> Hepsi aynı doğdu. Fırlayıver.
ben de salladım tutmuş ama.
Evet. Of.
Ecem'in burada da ayıcığı var yatağının başında.
Evet yapışkan arkadaş.
Ayıcığı var.
Geldik. Hadi tuzu yapalım.
Ecem, bu arada yemek pişerken sana birkaç soru sormak istiyorum.
Hı.
Tamam mı? Ee, onları pişir. Tuzunu falan koy. Arkadaşlar merak etmiş olabilir bazıları.
Ay bunu nereye oturtturalım ya? Biraz saçı kalmış. Sonra ben yaparım. Ay bu küçük o... Ay Ela sen mi istiyorsun? Al kucağında taşı o zaman. Ela çok meraklı birini taşımaya. Güzel.
Soruyu sorayım mı?
Sor bakalım.
Bana ilk önce kameramıza bak. Ecem, ismin ne?
Ecem Berra Aksoy.
Ee, kaç yaşındasın?
Ebe altı.
<laughs> altı yaşındasın. Ne zaman doğdun?
E, Nisan on dokuzu mu?
Nisan'da. on dokuzu muydu?
Evet on dokuz.
Evet, bu pazar doğdu Ecem. Pazar şey pazar doğdu diyorum ya. Pazar günü doğum günüydü. Onu kutladık değil mi?
Dünden sonraki gün. Değil mi?
Evet. Dünden sonraki de dünden önceki.
Evet.
<laughs> Tamam hadi pişsin.
Hadi e, şimdi biz tuz, tuzu koyalım.
Ben patatesi koymuştum ama o yanacak birazdan herhalde.
Ya.
Patatesi yağda koymayı unuttuk. Onu koyamam.
Ya. Ya ya komşu da.
Evimizde hiçbir şey yok arkadaşlar.
Gel birlikte gidelim almaya o zaman. Siz burada durun akıllıca.
Evet. Ela dikkat et. İşte bir top, bir top şeyleri var onların.
Bir sürü oyuncaklar varmış burada da.
Al. Oh.
Yağ mı?
Ay evet.
Bu yağ.
Yağ da tuz da.
Yağ da tuz da. Aa, o niye yırtılmış Jenga? Aa, belki arkadaşlar yarın ya da yarından sonra bir daha video çekersek Jenga yapımı çekebiliriz yani. Değil mi Ecem?
Evet arkadaşlar.
Şimdi aklımıza geldi. İlerleyen zamanlarda belki slime de yapabiliriz, slime.
Ama arkadaşlar havalar iyi değil. Değil mi arkadaşlar?
Şu anlık iyi değil. Şu an yaz ama değil. Bugün yağmurluydu.
Hadi gidelim. Ela! Düzgün tut bakayım kızı.
Yavaş ışığı da aç. Daha aydınlık oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk dur. Ay tamam. Kapatalım altını. Yeter bu kadar.
Yemeğime bakayım.
Bunu atalım artık ya.
O ne?
E, bu kap. E, tuzu buna koydum da.
Ben gidip komşuya vereyim mi bunu?
Ver ver.
Sen burada bekle, bir şeye karışma. Ben gelir çekerim seni. Komşumuza verdik hemen. Geliyoruz.
Evet.
Komşumuz da maşallah her şeyi var komşuda.
Hı hı. Ne yapayım? E, bebek olduğu için bir yere gidemiyorum ki.
Tamam hadi.
Şimdi yağımızı katalım. Evet arkadaşlar, bunu çöpe atalım. Şimdi nerede çöp ya?
Bu olsun çöp. At çöp.
Otuz.
otuz mu? Ver bana, ben şuradan dışarı ver. Dışarı.
Yok ya.
Ben gidip hemen çöpe atayım.
Ya yok. Benim çöpüm var. Hadi gelin arkadaşlar, onu göstermeyi unuttum size. Of. Çöp kutuna mı? İşte bu.
At bakayım çöpü.
Bir dakika. Aa, karıştırmışım. Bu Ela'nın odasının. Ha, bu mutfağın çöpü.
At o zaman hemen. Koy hemen gel.
Tuzumuzu koyalım hemen.
Ecem ne zaman bitirmeyi düşünüyoruz videoyu?
Bilmiyorum.
Birazdan bitireceğiz. Ela'mı yemeklerimizi yedirelim. Birazcık hızlı olalım. Yemeği yedirelim, sonra videoyu kapatırız arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Like atın, beğenin, her şeyi yapın.
Sos.
Ecem'in burada stickerları var. Şöyle göster.
Dikkat.
Bunlar niye yırtılmış Ecem? Şurada.
Bilmiyorum.
Paralar, paralar.
Tamam bir de şu. Hadi çöpümüzü atalım arkadaşlar.
Ne zaman bitecek yemek?
Bilmiyorum artık. Yedirelim. Sonra. Ela niye düşürüyorsun kızı? Düzgün tut. Şimdi beş kardeş yiyeceğim ha.
<laughs> Beş kardeş.
Beş kardeş.
Göster bakayım beş kardeşi. <laughs>
Şamarı yersin.
Hadi. İki tane çöpümüz oldu ha? Ben yemeğe doğru gideyim böyle.
Evet. Gidin benim alışveriş yapmam lazım. Siz Ela'ya bakar mısınız?
Ha?
Siz Ela'ya bakın. Ben e, alışveriş yapmam lazım.
Ela'nın gözleri mavi. Bunun ismi neydi ya? Ben bunu hep unutuyorum.
Yağmur Nur.
Yağmur'un gözleri de mavi. Bu Deniz'in gözleri de mavi. Herkesin gözleri mavi ya. Ela kel ama.
<laughs> Anlamıyorum.
Hadi hadi sen oyun mu oynuyorsun?
Ya ben e, pazara gidiyorum. Bakar mısın? Bakar mısın?
Efendim.
E, çocuğa bakar mısın?
Bakarım.
Ben pazara gideceğim.
Videoyu durdurayım. Sen gidip gel.
Tamam.
Kapattım. Arkadaşlar şimdi Ecem Hanım gelecek. Arkadaşlar nerede kaldı bu Ecem Hanım ya? Aa, biri geldi. Az daha kamera düşüyordu arkadaşlar. Aa, Ecem Hanım gelmiş. Gelin buyurun buyurun buyurun.
Bakın aldım arkadaşlar.
Ne aldın bize göster. Orkan'la ne çıkmış ya? Göster bize ne aldığını.
O mont canım mont.
Ne aldın?
Bir dakika üstümü bir çıkarayım. Ne acele bu.
Ben bakayım mı?
Ya bir dakika ya. Ben göstereceğim.
Tamam hadi.
Ben göstereceğim.
Aa, bu köpüş kimin? Çok tatlı.
Of bizim ya. Bizim. Bizim. Ay bir tane daha köpüşümüz var.
Şöyle çok tatlı gözlükleri de çıkmıyor.
Al. Buyurun.
Çıkmıyor mu? Çıkmıyor. Aa bakayım. Bakayım bakayım bir göster. Aa çok güzel. Aynısı.
Bekle. Ben şimdi
Değil mi? Allah. Haydi Ecem. Ela bekliyor acıkmış gibi. Ağzını açmış. Elini kaldırmış. Ela. Evet bu da bayılmış. Açtığından bayılmış. Bu da sağa sola bakıyor. Bu da delirmiş. Hepsi bir yerde. <laughs> Ya niye çıkartıyorsun Ecem? Çıkarma onu.
çıkartmıyorum. Gö köpeğin gözlüğünü takıyorum.
Tamam hadi sen yemek mi yapıyorsun? Gözlük mü takıyorsun? Ben anlamadım.
Yemeği orada ısıttım. Ben ben e, almadım ki ben bunu.
Tamam hadi ver de videoyu bitirelim yani. Ne yaptın?
Almadım ki Kur'an'a gittim ben.
Tamam hadi.
Kur'an'a gittim, Kur'an'dan pilav aldım.
Evet Ecem şimdi yemeğini hazırlayacak.
Arkadaşlar size köpeğimi göstereyim mi?
Göster bakalım. Ecem'in de her yerde cephanesi var ya, bu ne ya?
Bak.
<laughs>
Şimdi hadi sen evin içinde gel.
Ecem'in de her yerde bir cephanesi var. Orada var, orada var, komşusu var. Orada pazarı var. Perşembe pazarına mı gittin? Çarşamba pazarına mı gittin? Pazar pazarına mı gittin?
E, Cuma pazarı, e, Kur'an'a falan gittim işte.
Tamam. Kur'an'dan mı çaldın bunları?
<laughs> Arkadaşlar ya komşuya götüreyim bir pilav ya. Bakın.
Hadi artık Ela'nın yemeğini verelim. Videomuzu da burada bitirelim değil mi arkadaşlar?
Hayır, ilk komşuya götürelim yemeğimizi.
Tamam hadi o zaman.
Onun yemeği yok. Ben de istemiştim. Benim de yemeğim yoktu da ben aldım.
O zaman götürüp eli.
Geliyoruz.
Geliyoruz diyor.
Ay, o Ela sen mi yaptın bunu? O, bırak.
Öyle mi?
Evet.
Ben de şaşırdım. Allah Allah. Hadi bakayım.
Evet, ilk komşuyu götürelim. Kaşık lazım, kaşık. Ha tamam. Ömrümü yitirmiş.
Bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz değil mi?
Yeah.
Diğer arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Ee, İleriki zamanlarda slime yapabiliriz yani değil mi?
Evet, siz de yapın arkadaşlar.
Slime challenge. En güzel slime'ı kim yapacak?
Siz de video çekin arkadaşlar, tamam mı?
Ben ne yiyeceğim mesela? En güzel slime'ı kim yapacak? Ana pilavlar gitti. Bu arada sen nerelisin Ecem?
Çok.